Bu reklam arası mıydı?
Burası mı? Kamp alanı burası mı?
Evet.
Hadi arkadaşlar.
Ay hava çok güzel ama biraz soğuk.
Emir Emir çadırları kuralım mı?
Evet.
Benim kuralım çadırı.
Hadi, hadi.
Tamam bekleyin, ben gidip getiriyorum. Kanka al bu seninki. Al bu seninki, oradan seç, oradan seç. Sen de seç.
Aldım.
Herkes bir yer seçsin.
Burada.
Tamam.
Koyarım yani.
Ya ben yaptım. Ben size yardım edebilirim ya.
Çoktan bıraktım.
Yorum çok iyi.
Ben hallediyorum.
Evet arkadaşlar, kurdunuz mu çadırları?
Evet.
Evet, kurduk.
İdare eder.
Araba.
Arabadan katlanır sandalyeyi getirelim de bir kamp kuralım mı?
Evet, aynen.
Haydi gelin.
Onları alalım ya.
Ay ben çadırı
Gel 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 gel, şuradan sandalyeleri çek. Ya bizim okulda iyi getirdi bizi buraya ya.
Emir, Emir çadırımı kurmamda yardım edebilir misin?
Ya ben yardım
Ay, benim ders
Oh.
Çok teşekkür ederim.
çalışmam lazım.
Çok teşekkür
Ee arkadaşlar okulda iyi getirdin bizi ya.
Ben senin yanına geleyim ya.
Orta çağ.
Tarih.
Olur, evet. Bölüm birincisiyim de.
Siz ne konuşuyorsunuz ya?
Ders.
Ben seni tam tanıyamadım. Teneffüslerde falan aralarda hiç göremedim seni.
Ee, ben genellikle çalışmayı tercih ediyorum.
Siz ne yapmayı?
Çalışmayı, ders çalışmayı genellikle.
Emir duyuyor musun kanka?
Ev, otur, evcimen bir insanımdır.
Ya.
Ah, iyi geldik buraya da ya.
Ya geldik de
Vallahi böyle biraz sığ bir yer, biraz uzak
Ateş de güzel
mangal bir şey yapıyor burada yani.
bir yer. Sen de iyi.
Temiz hava, oksijen.
Emir, sen
Neyse sessiz sakin en
Aynen öyle.
de.
azından ya.
Hava çok güzel değil mi?
Mis gibi.
Bence de çok çok güzel.
Evet öyle. Ya vallahi bizim zamanlama da.
Temiz hava. O kadar özlemişim ki yani okul bunalttı artık.
Güzel ya.
Ben şuradan
Aslında çok zevkli var ya. İnsanın medeniyet görüyorsun, kültür geliyor.
Güzel olmuş.
şunları şöyle yakmalık.
Bir ateş yakalım ya.
Ateş ateş. Lazım ya.
Marshmallow falan arabadan alayım marshmallowları.
Marshmallow falan.
Yeriz.
Yeriz ya akşam doğru daha zamanımız var şöyle.
Evet. Yanmadı mı ya?
Çakmak var mı?
Biraz
Çakmak.
Çakmak, çakmak.
soğudu hava.
Ben kullanmıyorum.
Bende yok.
Sen de kullanmayı ver.
Ben de kullanmıyorum.
Tamam neyse. Ben...
Üfle üfle.
Yanıyor gibi.
Kaç öteme ya ben. Sen de bir şey beceremiyorsun.
Sen kimsin?
Buraya ormanın izniyle mi geldiniz?
Kimin izni?
Ormanın.
Orman kim abi ya?
Ormanın izin vermediğini ormanın ruhu yutar.
Abi sen ne diyorsun?
Ruhunu yutmadığını kurdu yutar.
Arkadaşlar kaçın.
Kaç lütfen.
Kurdunu yutmadığını toprağı yutar.
Ya abi hadi bunamış gitsin ya, hadi köyle ya.
Ya bırak bunamış be.
Hadi köyle ya.
Sal, sal yoluna gitsin be.
Çok gençsiniz. Gidin. Gidin.
Hadi hadi git be. Arkadaşlar gelin arkadaşlar.
Daha genç o ya.
Ya Emir bunlar ne anlatıyor ya?
Bunamış.
Gerçek mi? İyi şaka mı?
Ya kurgucular oluyor, bir yerden kamera falan çıkar şimdi
Ya takmayın kafaya ya. Yemiş kafayı.
Bence kalkalım ya.
ya, yatın ya.
Dalga geçmiyorsunuz değil mi bizimle?
Eve gitmek istiyorum.
Ya yok be kızım ya.
Yok ya.
E, saçmalama ya. Görmedin mi adamın ne kadar garip durduğunu?
Ee nasıl gidiyor
Yok yok.
Ben buradayım, sen rahatta kal.
Emir?
Katil falan olmuşsun.
İyi ya, ne olsun.
Saçmalama.
Vallahi bu geceyi de geçirelim.
Başka ne yapayım?
Yarın da zaten hallederiz.
Ormanın başındayız.
Kamptayız ya.
Telefon falan çekiyor en azından değil mi?
Birlikte kalıyoruz.
Telefon çekmez gülüm burada.
Benim çadırda boş.
Çekmiyor.
Bakarız.
Demiştim ben. Neyse ateş yandı zaten.
Ha marshmallow.
Biraz daha harlanır burası. Marshmallow'ları da getiririz. Oh. Vallahi ben kendime ayrı paket aldım. Siz kendinize aldınız mı marshmallow?
Çüş.
Ben de aldım.
Yo. Nasıl yani?
Allah paylaşmam onu söyleyeyim, ben kendime
Kendine taşımadın sadece.
Bir tane var, o senin mi işte?
kadar. Buraya kadar var.
Al birazcık. Bende biraz var.
Ya ben almayı
Ney?
Marshmallow.
unutmuşum.
Ben
Ha.
Bende var ya.
getirdim, önlemimi alırım.
Ben almayı unutmuşum.
Ben sana veririm.
Ah, Emir.
Teşekkür ederim Emir.
Her zaman.
Emir sen ne? Akşam çadırda. Emir. Oy. Hadi ya bak ya bunları da.
İyi iyi. İyi ki geldin.
İyi geldik ya. Bizim okul tarafı biraz daha kıyıda kaldı da biz uzaklaşmamız daha iyi oldu bizim burada.
Ya kıyıda. Aynen aynen.
Ya kızım sen de kampta ne yapıyorsun ya?
Bir kadın her zaman güzel olmalıdır tatlım, tamam mı?
Bir kadının ziyneti zekasıdır canım.
Ya.
Doğru.
Tabii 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 tabii.
Ona da sahibim tatlım. Merak etme.
Hı hı.
Ya siz derslerde ne yapıyorsunuz ya? Siz dersten mi çıkmıyorsunuz? Bir kafanız hep oralarda yani.
Ay saçımı da unutmuşum.
Vallahi bu şekilde akademisyen olmayı hedefliyorum.
Nasıl rengi?
Ya ne arkadaşlar ya?
Ha?
Ben çöpçü oldum.
Duydum.
Ben tır şoförü olacağım. Göbeği hazırladım.
Abi ne oluyor?
Ya kurtuluyor be oğlum. Korkmayın bu kadar da. Ah. Neyse ben bir ben bir çöldürmeye gideyim.
Ben korkuyorum ya.
Emir buralar sende.
Tamam, buralar bende, rahatta kal sen.
Bence biz de kalkalım gel.
Evet.
Çok güzel.
Fazla mı oldu?
Bence sana, sana yakışmış.
Biraz aktörlüğü var bende de.
Korkuyorum.
Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Ondan yavaştan.
Emir baksana.
Ya sen git baksana. Ya ben ne bakacağım şimdi? Niye ben kurban edeyim kendimi?
Saçmalama.
Erkek değil misin ya?
Sen git sen. Yürü. Ama yürü.
Toprağın da yutamadığını ben yutarım.
Ya bu bunak da. Kaç bakalım kaç. Yürü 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 yürü.